Merhaba arkadaşlar. Bugün bir e, bugün lig savaşlarından hesaplamın birinde lig savaşlarını birlikte yapalım dedim. Diğerlerini de yaptım da bunda kaldı. E, gördüğünüz gibi ilk iki gün güzel geçti bu klanda. Üçüncü gün maalesef ki kaybettik. Ama pek de önemli değil. Çünkü ligi birinci olarak devam ettiriyoruz. Ha, ikinciliğe düşmüşüz. Ama şöyle bir bakacak olursak onlar on dört saldırısını yapmış. kırk yıldız almış. Biz daha dört saldırımızı yaptık. on iki yıldız aldık. Yani hala biz öndeyiz. Şu anda ben de bir saldırı yapacağım. Ee, T on ikinin en güçlü ordularından biri olan Tazı Balon ordusu yapacağım. Ama süper büyücülü değil, süper okçulu versiyonunu yapacağım. Ordumuz gördüğünüz gibi bir okçu, yirmi dört balon, yedi e, minyon, üç tazı, iki süper duvar yıkıcı, iki goblin, bir buz golemi ve üç tane de kelle avcısından oluşuyor. Büyülerde gördüğünüz gibi klan kalesine de sadece süper okçu aldım. Çünkü tam belediye binasının ortasına indirirsem çok güzel bir değer bizi bekliyor. Klan kalesi de boş. Bu yüzden kafamız rahat. Ee, orduyu nereden gönderirim? Ortayı tamamıyla alırsak orduyu tam şu noktadan, şurada yakınlaştırdığım havanın o tarafından başlayabilirim. Mantıklı olur. Hava patlatıcıyı indiremezsek tam zıt tarafından da başlayabilirim. Koruyucuyu feda etmeyeceğim. Onun yerine tam e, demircinin ya demircinin oradan tazıyla zeplini göndereceğim. Şeye kadar yetişirse yeter. Yolda umarım herhangi bir şekilde e, adını unuttum, siz söyleyin ya. Kasırga. Kasırga çıkmazsa güzel bir saldırı olacak. Sonra diğer hesaplara geçeceğim. Yaptığım saldırıları falan gösteririm bugün. Neyse, başlayalım saldırımıza. Hadi. Hadi bismillah. Güzel bir saldırı olur inşallah. Allah ya bismillah. Dediklerimi aynen uyguluyorum. Ee, görünmezliği elimde tutuyorum. Geliyor, geliyor. Biraz yakınlaştıralım. Süper büyücüyle süper okçuların ölmesini istemeyiz ve nice. Hmm, süper okçular sıkmıyor. Zamanla, zamanlamayı güzel ayarlarsam çok güzel bir değer bizi bekliyor. Kraliçeyi almışız. Nice.
Tabiri caizse ortalığın içinden geçtik. Şey büyüsünü kullanmıyorum bilerek. Süper okçularımız hala hayatta. Bu çok güzel bir şey. Şimdi tazı balona başlayalım. Önce şunları göndereyim. Ee, kral, kraliçeyle yanlış gönderdim ya. Neyse. Tazı balonlar serperek, tazı balonlar serperek gönderin balonları. Tek bir noktadan göndermeyin yoksa büyük sıkıntı yaşarsınız. Arkadan minyonlar. Barbar Kral ne bu kadar vurdu? Koruyucunun özelliğini tam vaktinde, tam tam altında kullanmaya çalışacağım. Burada kullandım. Şuradan onlar kendileri halleder. Ee, Barbar Kral'ın yeteneği kullanıldı. Güzel bir şey. Şuradan da Barbar Kral'ı öldürelim. Rakip Barbar Kral'ı. Çok temiz, çok kolay bir üçlük geldi. Düzen kötüydü. O kadar da kötü bir köy değildi şahsen. Kraliçenin özelliğini basalım. Ve böylelikle üç, üç yıldıza ad, e, üç yıldızı alalım. Kolay kolay göremezsiniz. Buz golemi sonuna kadar yaşadı. Nice. Güzel bir saldırıydı. Ordu eğitelim. İnşaatçılar boşta maalesef ki arkadaşlar. Onun için şu ordulara basayım. İki inşaatçı boşta, bir de iki saat, iki buçuk saat sonra bir tane daha geliyor. Yani ne yapacağız bilmiyorum. Bunları basabiliyor muyum? Basabiliyorum ama bir hafta. Kaç gün var liglere? dört gün var. O yüzden olmaz. Düşük bir tane vardı. Onu basabilirim karakteri sondası. üç milyon dört gün. Mükemmel. Bir tane bundan basalım. Bir tane işçimiz kaldı. X'in tamamına duvar basalım. Bir tane mi de duvar basabiliyoruz zaten. Tamamını dediğime aldanmayın. Bir tane duvar bastık. Bir tane de bir bakalım. Aslında toplayıcı maden sonra bassak iyi olur da. Tuzak muzak basabiliyorsak basalım. Eyvah. Kaç saat? iki saat. Tamam, iki saate kadar İnşallah şey kasarım. Ganimet hesaplara. Karaköy'e doğru uğrayalım. Karaköy'ünde maşallah var. Gördüğünüz gibi şu ürünler olmasa ne yapacağız? Şimdi bir hesabımda diğer hesabıma geçiyorum. O da bugünkü yaptığım saldırıyı göstereceğim. Diğer e, bu farklı bir klan. Burada da üç inşaatçı boşta.
Neyse, hızlandırmalarla falan hallederiz. Burada yaptığım saldırıları göstereyim. Öncekileri göstermeme gerek yok. Çünkü öncekilerde ben yoktum. Daha iyi bugün alındım. Burada da üçüncüyüz. Büyük bir ihtimal üçüncü olarak bitireceğiz. Yaptığım saldırı klasik bir saldırıydı. Evet, cadı golem girdim. Büyüleri yanlış kullandım. Yanlışlıkla şuradaki cehennem kulesini, tam dokunduğum cehennem kulesini beş tane yıldırım attım. Önce şuradaki iksirini aldım. Sonra şunlara da hasar vereyim derken yanlış kullandım. Şuradaki cehennem kulesini indiremedim. Allah'tan köy zayıf da bunun pek sıkıntısını çekmedim. Hızlandırmayı alalım. Hiç vakit kaybetmeye gerek yok. Gördüğünüz gibi hat-, yanlış yaptım. üç tane büyüm kaldı. Orada da şey hmm, adını siz söyleyin ya. Cehennem kulesi ya da X'ini indiremedim. Canlar çok düşük kaldı. Zıpır minyonlar çıktı klan kalesinden. Çok sıkıntılı askerler ama goleme kilitlendiği için şanslıydım. Şurada belediye nasıl indi derseniz oraya iki tane sinsi goblin attım. Bu saldırıyı yaparken yanlışlıkla koruyucunun özelliğine basacağıma kraliçenin özelliğine basmışım arkadaşlar. Saldırının başlarında. Allah'tan bir sıkıntı olmadı. Köy zayıftı. Güzel bir saldırı oldu. Bu anda Karaköy'üne bakalım. Bu ayda mecbur ganimet kazanacağız. Alt, aslında altın günümüz var. Kullansak mı? Şu anda hiç ganimet kasasım yok. E, kullansak mı? Aslında kullansak güzel olur. Kullanalım ya. Kullanalım kullanalım. Burada hiç madalyamız var mı? Hiç yok. Bir üç yüz bin kasalım. iki tane duvar basalım. Arkadaşlar. üç yüz bin ganimet boşa gitmesin. Bana pinti demeyin. Hesaplarla, şu hesaplara girip adam akıllı çoğu zaman ganimet kasmaya vaktim olmuyor. Sürekli Hero'yu atamak zaten bayağı sıkıntılı. Gel de çıksın ganimet. Hadi. yüz on bin. Şaka. üç yüz bin. Tam şöyle bir, bir milyonluk falan ganimet çıksa yedi yüz bin. Güzel ganimet geldi. Allah var. Şey olduğu vakit direkt bırakacağım. Şuradan gelmişken şey de alalım. Kartal topunu. Şuradan da X y'ni alalım. Biliyorsunuz arkadaşlar bunların şeyi var. Ee, görevleri.
Ben bu görevleri tamamlamaya çalışıyorum. Hesaplarda elimden geldiği kadar ee, işte elimden geldiği kadar şey yapmaya çalışıyorum. Yapmaya çalışıyorum ya da indirmeye çalışıyorum. Çünkü iki bin, üç bin falan kartal topudur, X yaydır, onları indirmemiz gerekiyor. Altıyı, altını ta, neredeyse sıfırladık. Altın ürünümüzü kullanalım. Bakalım. Havan basmayacağım. Aç Tower. Bunlarla şunların arasındaki fark seviye farkı. Bunlar on dört, bunlar on üç. Aslında düşük seviyelere basalım. Ki ganimetimiz hepsine yetsin. Ha, Tornado Trap varmış. Bunu kesinlikle basalım. Bu çok önemli bir tuzak. Okçu kulesinden bile önemli. Siz düşünün. Az elimizde ganimet var. Pahalı bir şey basalım. Kendimle çeliştim ama yapacak bir şey yok. Buraya da geldik. Burada da gördüğünüz gibi durumlar iyi. Karaköylerle fazla ilgilenmesem bile işçiler kolay kolay boşta kalmıyor. İşte işçi boşa düşer düşmez bunu basacağım. Planlarım bu yönde arkadaşlar. Şimdi bağış hesabımızdayız. Burada da bir inşaatçı boşta. Klan kalesinde ganimet yok. Etrafta kaldıracak bir şey var mı? Çalı çırpı. O da yok. Tamam, o zaman bir tane altın madeni basabiliriz. Çünkü burada dört tane okçu kulesi bastım. dört top da yükseltmedi. Daha size şöyle göstereyim. dört topun hepsi de yükseltmedi. O zaman burada altın madeni basabiliriz. Bunları da basıyorum ki mesela savunma yapacağım. Bunlar olmadığında askerler direkt giriyor. Direkt paramparça ediyor etrafı. Burada da durumlar iyi ama laboratuvar çalıştırmıyorum. Gerek var mı? Aslında birikmesini bekleyip şunu mu bassak? Laboratuvarda bir şey basabiliyor muyuz? Basabiliyoruz. Yani gidip de dev basmanın da bir manası yok ya da diğerlerinin. Kalsın. Biriksin. Ha, buradaki saldırımı göstermedim. Ha, zaten aynı klandalar. Ana hesaba geçelim. Hadi hadi hadi.
Aslında arkadaşlar e, hayvan barınağını kur, birkaç gün önce kuruldu. Savaştaydık. Bunun videosunu çekmek istedim aslında. Her, her günün videosunu çekecektim. Bu, bunu da videoya alacaktım. Bir tane inşaat çekici kullandım burada. Hayvan barınağına. Elektro baykuşu açtım da işte vaktim yoktu. Yapamadım. Burada da gördüğünüz gibi durumlar böyle. Şu benim dediğim e, çektiğim video yazıt ama yani elimde ganimet olduğunda basmayı basıyorum yani. Burada da herhangi bir şey var mı? Daha burayı düzeltemedim. Burada da durumlar bayağı iyi. Oo. Ha, ganimet yeterse yeter ya. Ne kafamızı yoruyoruz. Neyse. Şuradan da bir şundan, bir şundan, üç tane de bundan. Hayır, <laughs> yetmedi. Neyse. Benim laboratuvarım nerede? Laboratuvar burada. Bir dahaki baskına bir tane daha alırım. iki saatlik yükseltme. Burada da minyon yapıyorum süper minyondan dolayı. Yoksa ejder yükseltmesini bitirdim. Ondan sonra minyona geçtim. Çünkü klanda çoğu zaman klan kalelerini liglerde ben dolduruyorum. Bakın mesela burada max değil, max gönderemedim. Yani max olup olmaması arasında dünya kadar fark olduğu için yani belli olmuyor. Ba- bazen yani bir canı bile ol, bir can fazla vursa gidecek bir askeri öldürecek. Bizim karımız olacak. Burada da durumlar böyle arkadaşlar. Gö- Gördüğünüz gibi bu klanda maalesef ki seviyemiz çok yüksek. Ee, ligimiz yüksek olduğu için Kristal iki ligindeyiz. Ve gelen rakip giden rakip bizi tokatlıyor. Bir rakibimizde mesela bunda var mı? Mesela burada T H on dörtler var. Nasıl bir T H on dörtmüş? Ya görüyorsunuz arkadaşlar T H on üç gibi on dört. Tamam, okçu kuleleri falan düşük de Kartal topu max. X yaylarının bir seviyesi var ya da iki seviyesi. Bunun üç seviyesi. Kartal topla, e, kaya saçarlar dikili. Inferno Tower'lar maxlanmış. Belediye binasının zehri var. Yani bunlar bir de karşımıza gelen en kolay rakiplerden biri. Mesela ilk gün full T H on altı geldi. Burada da battık. Mesela burada yüzde doksan dokuz tekte kaldım. Daha size göstereyim. Süper okçuları kaybettim.
Ve yani saldırı bitti. Bir türlü belediyeyi indiremedim. Gördüğünüz gibi zaten gerisini şey yapmaya gerek yok. Askerleri oynadım. Sa e, diğer hesapta da iki yıldızda kaldım. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi bir T H on altı. Ya ne yaparım ne ederim. Monolit var. Kaya saçarlar. Her şey max. Yani bir T H on üçe göre T H pardon T H on beşe göre neredeyse max bir hesap. Ya ben T H on dördüm. Yani buradaki savunmalar haşet ediyor. Ondan sonraki gün saldı, ondan sonraki günde yani güzel saldırdık. Bu da gene ikide kaldım. yüzde doksanda. Ama bu neden kaldığımı hatırlamıyorum. Bakayım. Ha doğru. Hesap şey biraz sıkıntılıydı. Düzeni. Ama karşım beni üçledi, ben karşımı üçledim. T on dörde böyle adaletli olsa herkes çok daha rahat saldırılar yapacağız. Ama maalesef. Burada da güzel değer elde etmişim. Belediyeyi indirememişim ama. Nasıl üçlemişim hiçbir fikrim yok. Bir şekilde üçlemişiz arkadaşlar işte ya. Bugünkü saldırıları izleteyim. Bugün iki saldırı yaptım. Üçlük var mıydı hatırlamıyorum. İkisi de üçlük. Aynen. Buraya bakalım. Size bahsettiğim ejder ejderha birincisi. Tam şu alttan saldırıya başladım. Şu büyücü kulesinin olduğu yerden. Şu bolca heykelin olduğu yerden yanlış hatırlamıyorsam. Oradan klasik. Gö- altta gördüğünüz gibi. Zeppelin nasıl yetişti bilmiyorum. Orada biraz kumar oynadım. Ama ucu ucuna yetiştim. Gördüğünüz gibi de değerleri almaya çalıştım. Şurada bomba kulesi vardı. Bu max bir bomba kulesi olsaydı, T H on altının max bomba kulesi olsaydı benim süper okçular ölmüştü. Ama Allah'tan değildi de yaşattım. Bu da bir büyüyü geç attım. Az kalsın beni mahvediyordu. Maalesef ki monoliti alamadım ama gü- güzel bir değer al aldığım için çok rahat oldu. Kral Kraliçeyi buradan oynadım. Buradan da orduyu salladım. Buradan da zıpır minyon çıktı. En sıkıntılı askerlerden birisi. Önceden daha da sıkıntılıydı. Nerf getirdiler. Normalde beş atış yapıyordu uzun menzilli. üç atışa düşürdüler Allah'tan. Yoksa mahvolmuştuk. Koruyucunun özelliğini erken basmak durumunda kaldım.
Ama değdi mi? Bence değdi. Baba Kral da Cehennem Kulesi yemiş. Abi burası da böyle arkadaşlar. Ha, çarpı dört almamışım. Ben de diyorum neden yavaş gidiyor. Burada da arkadaşlar bugün e, bugün kazanacağımızı hiç düşünmüyorum. Arkadaşlar yapmıyor. Yapsa bile güzel olmuyor bazı saldırılar. Ellerinden kayıyor. Yani güzel saldırı yapan var mı? Allah var var. Gerçekten çok güzel saldırılar yapanlar var. Ama bazen bir eliniz kayıyor, bitiyoruz. Bitiyorsunuz ya. Yani bir tane görünmezliği geç atsak mesela tüm süper okçular ölüyor. Mesela burada da böyle bir saldırı yaptım. Umarım bugünü kazanırız. O geri kalan beş arkadaş yapar. Burada çok güzel bir değer elde ettim. iki x yayı, Cehennem Kulesi. Devamını hatırlamıyorum. Burada hem güzel bir değer elde ettim. Hem de güzel bir yani güzel gönderdim orduyu. Patlatıcıyı almam çok iyi oldu. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar saldırılar böyle. Kral Kraliçenin özelliğine hiç gerek duymadım bu saldırıda. Benim üst belediyemde ama yani onun düzeninden kaynaklı çok kötü bir düzeni vardı. Bundan kaynaklı mükemmel bir saldırı oldu. Durumlar böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uğraş hesapları bir yandan geliştirmeye çalışıyorum. Bir yandan klan savaşları. dört hesapta klan savaşı. Eğer ki herhangi bir sıkıntı olmazsa yarınki klan savaşlarını çekeceğim ve size atacağım. Yani gelin videoyu da Karaköy'le kapatalım. Ne diyorsunuz? Bir saldırı yapalım. Aslında yıldız bonusunu tamamlayalım. Basit bir köy mü? Evet. Şey devre dışı. Şuradan saldırıya başlayalım. Bir sağ bir sol. Şuradan girsinler. Ve şeyi de gönderelim. Savaş makinesini. X yayının şey olması iyi oldu. Aa, hava. Evet. Şey iyi oyaladı. Bir numaralı askerimiz. Evet arkadaşlar, sa- klasik savaş makinesi. Özelliğine basalım. Let's go. En sıkıcı, en sıkıcısı da beklemesi.
iki bir iki bina kaldı. Evet. Bunu hızlandıramıyor muyuz ya? Böyle bir özellik gelmesi lazım. Hızlandırma. Ama şimdi hızlandırırsanız da şöyle bir sıkıntı var. Hadi kritik bir, bir binaya yapıyorsun. Kritik bir saldırı yapıyorsun. Orada farklı bir şey yapman lazım. Yapamadın. O zaman sıkıntı çıkar. Burada ne kullanalım? Elektro ateş büyücüsünü kullanacağım burada. Alttan saldıralım. Şuradan şöyle hepini gönderelim. Hmm. X top gördü. Sıkıntılı. Topa yem ettik. Bu elektro ateş büyücüsünü çok seviyorum ama canı çok düşük. Buna bir buff gelmesi lazım. Neyse üç üç yıldız aldık mı aldık. Ay, gir çık yapardım da neyse. Biri de bizi izliyor. Kesin sahibi. Acaba ne düşünüyor? Bu Pekka'larla saldırmak en güzeli ama çok yavaşlar. Gerçekten çok yavaşlar. Yani bir yerden bir yere gidene kadar zaten maç bitiyor. Özelliklerine basalım. Keşke orada bassaydım. Birinin özelliği daha duruyor. Hadi. Buraya arkadaşlar güncelleme gelmeden önce büyü müyü gelecek diyorlardı ama galiba yalan oldu. Yine de belli olmaz. üç yıldız aldık. Rakip de bize beş yıldız atmış mı? dört yıldız. Ve dört yıldız atmış. Bir saldırı daha. Bu kolay olmayacak. Bir şuradan, bir şuradan. Gönder hepini. Şimdi savaş makinesini nereden göndersek? Şuradan göndersek haşet ederler. Göndererek o zaman. Kusura bakmayın. Pat pat ölüyorlar.
Savaş makinesinin özelliği. Ve finish. Aslında şimdi çıkış verebilirim de. Vermeyelim. Yani kupa dağıtalım bakalım. Burada bebek ejder gider. Bebek ejder çok güzel gider burada. Bir şuradan, bir şuradan. Gerisini böyle, buradan da böyle. Şuradan da şunu, buradan da bunu. Ve elini Moskova. Şimdi diyorsunuz bu ne diyor acaba? Bebek ejderin özelliği. Keşke kullanmasaydım. Özelliklerini kullanalım ya. Hızlı bitsin maç. Hadi bebek ejder ve bitti. Çok şükür. Uzun bir video oldu arkadaşlar. Rayleigh. Dark Knight Rayleigh. Bunların ötesini alabilir mi? Alır. Alamaz. üç yerden vuruyorlar. İmkansız. Videom bu e, videom buraya kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Uzun bir video olacak diye düşünüyorum. Bir saate bakacak olursam aynen uzun bir video olmuş. Yani diyeceklerim bu kadar. Tekrardan dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, video nasıl olmuş? Bunun yorumunu falan atarsanız, yani beğendiniz mi? Neresinin değişmesini isterseniz, bunun gibi şeyleri atarsanız sevinirim yani yorum olarak. Biraz da benim için geliştirici olur. Çok mu boş yapıyorum? Biraz daha mı hızlı olmasını isterseniz, biraz daha kısa mı? Ge- geçen videoda bahsettim de hiçbiriniz dinlememişsiniz. Ya da unutmuşsunuzdur, bilemiyorum. Ha, bir de arkadaşlar yeni açılan bir kanal benim kanalım. Yani yeni açtım. İki hafta falan oluyor. Normalde istememeyi düşünüyordum ama biraz hızlı gelişme, kanalın hızlı gelişmesi için abone olup da like atarsanız sevinirim. Ya biliyorsunuz e, hızlı gelişme, gelişmesi açısından önemli, dilim sürçtü. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. See you later. Take care yourself. Mükemmel İngilizcemle.